Merhabalar, Atiyenin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle e, size belirtmek istediğim bugünkü çalışmamızdan bahsedeyim isterseniz. Bugünkü çalışmamız güzel bir şal yapacağız arkadaşlar. Abiye bir şal olacak. Bahar geliyor biliyorsunuz. Baharda kullanabileceğiniz bir şal olacak. E, bu şalımızın e, malzemesi arkadaşlar size hemen tanıtayım. Böyle bir ipimiz var arkadaşlar elimizde. Buna fantazi iplik diyor, deniliyor. Görüyorsunuzdur umarım bu şekilde. Ben e, bunu bu şekilde almıştım e, çile olarak arkadaşlar. Bunu e, gerçekten tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Her rengi de var. Ebrulu, düz, siyah, e, istediğiniz rengi alabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun e, bu ipimizin özelliği böyle ince gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde ince gözüktüğüne bakmayın. Bunun e, şişle de yaparsanız e, şişimiz e, altı veya dört numara şişlerle yapabilirsiniz. E, tığımızla da kalın tığımız olacak arkadaşlar. üç numara tığımız kullanacağız inşallah. E, dilerseniz modelimiz şu anda yok. Hep beraber yapacağız arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Öncelikle bir tane zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir zincir çektim. Zincirlerimizi biraz bol yapalım arkadaşlar. Çünkü e, ipimiz bir zincir çektim ve bir tane örümcek yapıyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Burada hemen iki örümcek oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Örümcekle yapacağız şalımızı. Kenarlarda birer tane fıstık yapacağız. İkili dolguyla birer tane fıstık. Şu anda kenarda bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Hepsini bir toparlıyorum. Bir zincir çektim hemen dibine. Tekrar ipimi gevşek tutayım. Ne kadar gevşek tutarsanız o kadar güzel olur arkadaşlar. Şimdi burada bir tane örümcek yine yapıyorum. Tekrar bir örümcek. Yani iki tane örümcek yaptım arkadaşlar. Örümceğimiz bu gördüğünüz gibi. Hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Buradaki ilk yaptığım iki tane örümceğim vardı. O örümceğimin içerisine hemen batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde battım. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Yani çift örümcek oluyor arkadaşlar. Bir örümcek yaptım, bir örümcek daha yapıyorum. Kenarlardan artırma işlemiyle bu şekilde yapıyoruz. İlk yaptığım e, ipimi ilk yaptığım noktaya geldim. Bu noktada tığımın başına ipimi doluyorum ve burada bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. Fıstığı biliyorsunuz. İki sefer battım, tığımın başına doladım ve üçüncü kez batıyorum. Ve hepsini bir çekiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Evet, bu şekilde oldu. Çok güzel bir e, şalımız olacak arkadaşlar. Burada hemen tekrar tığımın başına ipimi doladım. Tekrar bir örümcek yaptım. Akabinde iki örümcek yaptım ve üç örümcek. Hepsini bir çekiyorum. Evet. Burada bir tane örümcek daha yapıyorum arkadaşlar. Fıstıktan sonra iki örümcek yapıyorum. Evet, bu şekilde geldim. Hemen bir önceki yaptığım örümceğime ortasına ipimi hemen doluyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Tekrar iki örümcek yapıyorum. Üçgen örümcek olarak gidiyor arkadaşlar. Bu ipimizi ne kadar e, bol gevşek yaparsak o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Tekrar iki örümcek yaptım. Bu üçüncü sıram arkadaşlar. Örümceğimi yaptım ve diğer yaptığım iki örümceğimin üzerine hemen başına dolamadan battım bu şekilde. Ve tekrar iki örümcek yapıyorum. Bir örümcek ve iki örümcek. Burada ilk yaptığım köşedeki fıstıklarımın başına tekrar bir fıstık yapacağım arkadaşlar. Lif e, modellerimizde fıstığın nasıl yapıldığını göstermiştim. E, bilmeyen arkadaşlarım bakabilir. İpimi hemen tığımın başına doluyorum. Buradaki fıstığımın üzerine tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum arkadaşlar. Üçlü dolguyla da olabilir. İkili dolgu da yapabilirsiniz. Siz nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir çektim, kapadım. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Bura ortası oluyor arkadaşlar. Burası kenar oluyor. Orta tarafı örümcekle bitiriyoruz bu. Ee, üçüncü sıramız, dördüncü sıraya geçiş yapıyorum. Dördüncü sırada tekrar bir fıstık yapıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini bir kapatıyorum. Tekrar, pardon, bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Fıstığımı yapıp kapadıktan sonra bir örümcek, tekrar bir örümcek. Bir önceki sıradaki yaptığım ikili örümceğimin ortasına, başına, tığımın başına dolamadan hepsini bir kapatıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar iki örümcek yapıyorum. Bir örümcek yaptım. Tekrar bir örümcek. Örümceğimizin boyutu arkadaşlar tırnağımız kadar. Bir tırnağımız kadar var. Büyük, çok büyük de güzel oluyor arkadaşlar. Küçük de, yani orta olursa daha güzel olur bence. Size kalmış, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Tekrar ikili örümcek yapıyorum. Bu bir örümceğim.
Ve bu ikinci örümceğim. Hemen diğer ikili örümceğimin ortasına başına dolamadan battım. İkisini bir çektim. Tekrar ikili örümcek yapıyorum. bir, iki. Ee, şalımızın e, abiye şalımızın ortasındaki hep örümcekle artırma yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Bu şekilde şalımız bitene kadar gidiyor. Burası e, dalgalı fıstık oluyor bu şekilde arkadaşlar. Fıstık yapıyorum. Kenarda tekli fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini bir kapadık. Bir zincir çektik. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Evet. Hepsini bir çekiyorum. Burada örümceği hemen yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çektim. Ve bir önceki sıradaki yaptığım ikili örümceğimin etrafına batıyorum bu şekilde. Evet, bu şekilde devam edelim arkadaşlar. İkili örümcekle modelimiz biraz açığa çıksın. Ben yine de size gösteriyorum. Ee, öğrenmeniz açısından. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel modelimiz oluyor. Çok da kolay arkadaşlar. Abiye e, kıyafetlerimizin üzerine giyebiliriz biraz yağmurlu havalarda. Harika bir modelimiz arkadaşlar. Bu e, ipimizi e, şişle de yapabiliriz arkadaşlar. Şişimiz e, altı numara veya dört numarayla bitiriyoruz. Evet. Şişle haroşa örümüyle yapıyoruz arkadaşlar. O da harika oluyor. Ben yaptım. Çok güzel oldu. Yapmanızı gerçekten tavsiye ederim. Bu ipler e, pek kullanılmadığı için bilinmiyor arkadaşlar. E, tuhafiyelerde yine de bulabilirsiniz. Dönüş yaptık. Tekrar bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Üçlü veya ikili fıstıkla doldurabilirsiniz arkadaşlar. Fıstığınız e, belli olmuyor gibi gözükebilir. Gördüğünüz gibi bu kenardan üçgen olacak arkadaşlar. Bu kenardan fıstığımız bu şekilde gidecek. Sonuna kadar boyutunu e, siz kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. E, modelimizi sonuna kadar, bitene kadar bu şekilde örümcekle sonlandıracağız arkadaşlar. Zaten bu modeli, e, bu ipimize başka bir model uygulayamayız arkadaşlar. Çünkü e, çok değişik bir e, ipimiz. Buna model e, koyamayız. Model bu şekilde olacak. Örümcek gösterecek bu modeli. Gerçekten e, harika bir şalımız oldu. Olacak inşallah.
İnanın hepinizin öğrenmesini isterim arkadaşlar. Evet, böyle örümcekle büyüteceğiz arkadaşlar. Üçgen olarak sona kadar geleceğiz arkadaşlar. Ee, ben e, hepsini bitiremeyebilirim arkadaşlar. Çünkü benim biliyorsunuz e, çekim yapıyorum. Vaktim o kadar yok. Kısıtlı. Diyorum ya hani e, sizin boyutunu siz ölçün diye. Boyutunu siz ölçün. Kendi üzerinize göre, bedeninize göre boyutunu ölçün. Bu şekilde geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bir hata yapmışım. Ne yapıyorum? Tekli e, örümcek yapmışım. Hemen buradakinin bir tanesine takıyorum. Bu şekilde hata yaptığınız bile gözükmeyecek inanın arkadaşlar bu ipte. İkili örümcek yaptım. E, tabii videomuzda videoyu çekerken bu şekilde biraz e, arkadaşlar şaşırabiliriz. Özür diliyoruz. Evet. Hepsini bir çekiyorum. Bir zincirle döndüm. Evet, tekrar bir fıstık yapıyorum. Ve örümceğe devam ediyorum arkadaşlar. Evet. İkili örümcek yapmıştım. Hemen ortasına başına dolamadan battım. İkili örümcekle dönüş yaptım. Tekrar ikili örümcekle e, köşedeki en sonki yaptığımız fıstığa kadar örümcek yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde örümcekle geleceğiz inşallah. Evet, devam ediyoruz. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Fular da yapabilirsiniz arkadaşlar bu ipimizle. E, bluz olmuyor arkadaşlar bu iplikte. Sadece fular, şal, abiye kıyafetimize harika oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Çeyizde de kullanabilirsiniz. Renkleri e, var arkadaşlar bu ipimizin renkleri. Sade siyah olan, sarı olan, istediğiniz rengi bulabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir iplik. Evet. Devam ediyoruz. Fıstığımıza geldik arkadaşlar. Fıstığımıza gelene kadar yaptık ve burada hemen fıstığımızın tepesine bir fıstık daha yapıyorum.
İkili e, dolguyla da yapabilirsiniz fıstığınızı. Üçlü dolguyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Üçgen olarak kenarlarına da arkadaşlar e, ipimizden kesip e, otuz santimi e, ipimizi kesip yaklaşık otuz otuz beş santim altmış santimi ikiye katlayın arkadaşlar. E, kesin ve buralardan birer tane e, hemen göstereyim onu da arkadaşlar size bir saniye. Evet arkadaşlar, ben e, başka bir ipimin üzerinde size göstereceğim hemen püskülünü. E, bu şekilde gördüğünüz gibi ben böyle kestim. E, bir e, küçük cetvel kadar, yani otuz santim otuz beş santim gibi böyle göstereyim size. Kestim. Hemen bunu ben e, bir tanesini alıyorum. İpimin ikisini ucuca getiriyorum arkadaşlar. İkiye katladım. Yani dörde katladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörde katladım. Ve hemen e, fıstığımın bir tanesinin üzerinden, köşesinden ipimi böyle geçirdim. Gördüğünüz gibi geçirdim arkadaşlar. Diğer ipimi bunun arasından geçiriyorum. Çekiyorum. Akabinde çektim bu şekilde. Ee, şalımızın fırfırı. Ha diyeceksiniz başka renkle yaptınız diye. Benim ipim yumak olduğu için arkadaşlar, başka da elimde ipim olmadığı için size bu şekilde gösterdim. Evet. Yani bu iplikten başka ipliğim olmadığı için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörde katladım. Makasla daha sonra siz e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar, düzleyebilirsiniz püsküllerini. Hemen diğer fıstığımın arasından geçiriyorum. Her fıstıkta birer tane püskül yapıyorum arkadaşlar. Üçgen şeklinde püskülümüz bu şekilde geçirdim arkadaşlar. Hemen çektim mi? Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar böyle. Diğer ipimi de yapayım. Bunu da hemen e, iki ucunu birbirine e, getiriyorum, birleştiriyorum. Diğer ucunu da katladım. Dörde katladım gördüğünüz gibi. Ve hemen buradan diğer fıstığımın arasından tığımla geçiriyorum. Pardon, iç taraftan. Evet. Böyle geçirdim arkadaşlar.
İpimi elimle çekiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle üçgen şeklinde e, püskülümüz olacak. Buradan da uçlarını keseriz. Çok güzel olur arkadaşlar. Ben hemen e, size bir sıra daha göstereyim arkadaşlar. Fıstığımızın sonundayız. Tekrar bir fıstık yapıyoruz. Dönüş yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuzdur umarım. Evet, burada hemen bir fıstık daha yaptım. Ve hemen bir zincir çektim. Akabinde bir örümcek yapıyorum. İkinci örümceğe geçtim arkadaşlar. İkinci örümcekten sonra dönüş yapıyorum. Hemen dönüş yaptım. Diğer örümceğimin ikili, bir önceki sırada ikili örümcek yapmıştım. İkili örümceğimin üzerine hemen başına dolamadan battım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Üzerine ikinci örümceğimi yaptım ve diğer örümceğimin bir önceki ikili örümceğime batıyorum arkadaşlar. İpimi çekiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu e, ipimizi ne kadar bol yaparsak o kadar şahane oluyor. Gevşek yapın arkadaşlar bunu. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Sona kadar gelelim. Evet, tekrar bir örümcek yapıyorum. Umarım görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bilmediğiniz, takıldığınız e, konularda bana dönebilirsiniz. D M'den ulaşabilirsiniz. E, lütfen e, kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Zil butonuna da tıklayalım arkadaşlar. Benim yaptığım e, modellerimden haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna da tıklayalım, aktif hale getirelim arkadaşlar. Instagram'dan da takip edin lütfen arkadaşlar. Çok değişik güzel modeller yapıyorum. Hepinizi bekliyorum. Evet, son e, örümceğime geldim arkadaşlar. Evet. Burada hemen bir tane fıstık daha yapıyorum. Diyorum ya arkadaşlar, ne kadar e, gevşek yaparsak o kadar güzel oluyor bu modelimiz. Evet, şimdi göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde abiye şalımız oluyor arkadaşlar. Fantazili ipi, ipimizle.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafa da bu püskülden yapacağız. Harika bir modelimiz oldu. Dediğim gibi arkadaşlar böyle gevşek yaparsanız çok güzel oluyor. Tabi örümceklerin arasını siz e, belirleyebilirsiniz. E, siz yapabilirsiniz arkadaşlar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni güzel bir modelle e, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlarım.